Bu hissede büyük hareket bekleniyor. Anadolu Sigorta A N S G R yatırımcıları için kritik gelişmeler var. bir Mart iki bin yirmi beş itibarıyla hisse fiyatı yüz yedi lira doksan kuruş seviyesinde. Peki, temettü ödemesi ne zaman? Hedef fiyat ne? Hisse bedelsiz verecek mi? İşte detaylar. Temettü bombası. Temettü dağıtım tarihi yirmi sekiz Mart iki bin yirmi beş. Brüt temettü dört lira yirmi kuruş. Net temettü üç lira elli yedi kuruş. Temettü verimi yüzde beş nokta sekiz. Şirket ayrıca yüzde üç yüz bedelsiz sermaye artırımı yaparak sermayesini beş yüz milyon liradan iki milyar liraya çıkarıyor. Bu ne anlama geliyor? Elinizdeki hisse miktarı artacak. Teknik ve temel analiz. Teknik analiz. Hisse yüz on lira seksen kuruştan yüz yedi lira doksan kuruşa gerileyerek kısa vadeli bir düşüş gösteriyor. Ancak bu alım fırsatı mı? Temel analiz. iki bin yirmi dört yılı yatırım gelirleri yirmi milyar liraya, net karı on milyar dört yüz milyon liraya ulaşması bekleniyor. Yeni hedef fiyat yüz yirmi üç lira. Analistlerin tavsiyesi al yönünde. Bu video yatırım tavsiyesi değildir. Sizce A N S G R yükselir mi? Yorumlara yazın. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.